Öykü ile arkadaşı Zeynep burada ne yapıyor bakalım? Uçarak yanlarına gidiyorum. Kapıyı açalım bakalım, dolabın kapısını. Aa, Öykü buraya suratlar yapıştırmış. Öykü, Zeynep, ne yapıyorsunuz burada siz bakalım?
Ben P K S oynuyoruz. Ama ben de bu giydirme oyunu oynuyorum.
Ben bunu oynuyorum P K X.
Gireceğim. Ben de P K X'e gir.
Pekas mı oynuyorsun?
Ben de P K X'e gidiyorum.
Aa,
Bakın arkadaşlar, bizim pembe fenerlerimiz var.
oo, vay, sen dolabını ne güzel süslemişsin böyle Öykü.
Benim de burada. Çok çok beğendin mi?
Evet, çok beğendim.
Bak kalp de var.
Fenere bak. Ben ışıkları çok severim. Ben bir periyim.
Bak burada da ışık var.
Oo, çok güzelmiş. Neyse ben gideyim ya da ya siz burada rahat rahat oynayın. Ben biraz uçmak istiyorum.
Bak.
Oo, boncuk bile asmışlar oraya, görüyor musunuz arkadaşlar?
Daha eğlenceli burası, bakın.
Ben gidiyorum o zaman arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kapınızı kapatayım mı?
Evet. Evet.
Tamam, hoşça kalın.
Hoşçakalın. Hoşça kal. Peri. <laughs> Anne.
Ben de arkadaşımın yanına gideyim. Barbie merhaba.
Tamam gidelim.
Merhaba.
Hep beraber.
Ya ben de senin gibi uçmak isterdim ama. Benim kanatlarım var. Üzgünüm, senin kanadın yok. Merhabalar arkadaşlar. Merhaba Barbie, günaydın. Günaydın Barbie. Aa, Peri de buradaymış. Merhaba Peri. Merhaba Barbie. Ben de uçmak istiyorum. Ama benim kanatlarım var. Benim de helikopterim var. Aa, öyle mi? Nerede helikopterin? Şimdi binip ben de uçacağım. Ben de uçabilir miyim? Hayır, sen uçamazsın. Çünkü senin boyun büyük. Helikoptere sığmazsın. Ben de küçülmek istiyorum. Peri, beni de küçültür müsün lütfen? Hmm. Evet, benim sihirli güçlerim var. O zaman seni küçültelim. Hazır mısın? Evet, evet. Ben de helikoptere binmek istiyorum. Lütfen beni küçült. Tamam. Hokus pokus.
Barbie küçülsün. İşte oldu Barbie, seni küçülttüm. Ha, bakayım, gerçekten küçücük oldum. Sen nasıl böyle küçülebildin ya? Uhu, yaşasın, artık ben de uçabileceğim. Teşekkür ederim peri kız. Rica ederim Barbie. Ben gidip başkalarının isteklerini yerine getireceğim. Hoşça kalın Barbie'ler. Hoşça kal, hoşça kal. Teşekkür ederim. Nerede kaldı bu helikopter? Şurada oturup bekleyeyim. Ay ben de yoruldum, ben de oturacağım. Dur arkadaşıma telefon edeyim de gelsin bir an önce. Helikopter arkadaşım mı uçuruyor? Evet. Hadi çabuk telefon et de gelsin. Tamam. Alo. Arkadaşım nerede kaldın? Hadi seni bekliyoruz. Tamam çabuk gel. Bak yanımda bir arkadaş daha var. Seni tanıştıracağım. Helikoptere getir. Uçmak için çok heyecanlı. Tamam görüşürüz. Geliyor mu arkadaşın? Tamam tamam geliyor. Birazcık rötarlı gelecekmiş. Geç kalmış. Tamam. Ay çok heyecanlıyım. Aa işte geliyor. Evet. Yavaş yavaş inelim. Tamam geldik. Bak işte geldi. Merhaba arkadaşlar. Aa, merhaba, hoş geldin. Hoş bulduk Barbie. Bak bu arkadaşım Barbie. Ha, memnun oldum. Ben de memnun oldum. Ee, helikoptere ne zaman bineceğiz? İstediğiniz zaman binebilirsiniz. Hadi gelin bakalım. Barbie ben sana ne diyeceğim? Biliyor musun benim arkadaşım büyük Barbie'ydi. Peri kız geldi onu küçülttü. Ha, gerçekten mi? Evet evet. Çünkü helikoptere binmek istedim ben. Peri'ye rica ettim, beni küçülttü. Oo, iyi olmuş. Evet, o zaman sizi teker teker bindirip gezdirmem gerekiyor. Önce hanginiz binmek ister? Neyse arkadaşım binsin, o hiç binmemişti. Çok heyecanlı. Evet evet lütfen ben bineyim. Tamam hadi gel. Ben yerleştim, hadi sen de gel. Tamam ben gidiyorum Barbie. Teşekkür ederim sıranı bana verdiğin için. Rica ederim, hadi sen git. Ben sizi burada bekliyorum. Tamam.
Zeynep benim adımı
Tamam. Oturdum. Kemerlerimizi bağlayalım. Sakın korkma, tamam mı? Ay, biraz heyecan yaptım ama tamam. Uçuşa hazır mısın? Evet, hazırım sanırım. Ee, bilemedim. Tamam tamam hazırım. O zaman gidiyoruz. Şimdi kalkacağız. Evet, uçak kalkıyor. Sıkı tutun. Wow! Havalara uçuyoruz. Wow! Nasıl? Güzel mi Barbie? Evet, çok güzel. Aa, bulutlara gidiyoruz. Hadi aşağıda Barbie'ye el salla. Barbie! Hey kızlar! Barbie, biz uçuyoruz. Çok eğlenceliymiş uçmak. Ben de birazdan eğleneceğim. Oo, bulutların arasında uçuyoruz. Ay dede bile varmış burada. Oo. Bu kadar yeter mi? İnmek ister misin? Tamam, biraz da arkadaşım binsin. Hadi o zaman iniş yapıyoruz. Sıkı tutun. Evet, biz geldik. Barbie arkadaşın çok eğlendi. Ay Barbie, o kadar çok eğlendim ki anlatamam. Çok güzelmiş uçmak. Eğlenmene sevindim arkadaşım. Şimdi sıra sende. Evet, ben de burada sabırsızlıkla sizi bekledim. Hadi bakalım o zaman binelim, şimdi de seni uçurayım. Çok teşekkür ederim bu arada Barbie. Çok eğlenceliydi. Hiç bu kadar eğlenmemiştim hayatımda. Rica ederim, ne demek. Eğlenmene sevindim. Hadi bakalım, ben de burada bekliyorum sizi. İyi uçuşlar size. Teşekkür ederiz arkadaşım. Hadi gidelim.
Vay be, çok havalı. Sen bu helikopteri nasıl uçuruyorsun arkadaşım? Bunun için eğitim aldım. Bak sana öğreteyim. Şuradaki kollar var ya. Bunları çekiyoruz. Sen de diğer kolu çek. Bunu mu? Evet evet. Tamam, çekiyorum. Bak görüyor musun? Helikopterin motoru çalışmaya başladı. Aa, demek ki bu kollar hareket ettiriyor onları. Evet. Şimdi yavaş yavaş gidecek. Hazır mısın? Sıkı tutun. Tamam. Wow, gidiyoruz biz Barbie. Tamam. Güle güle. Evet, buradan uçmaya başlıyoruz. Oo, ne kadar güzel uçuyoruz. Bulutlara geldik. Vay canına, çok güzel. İnişe geçiyoruz. Sıkı tutun. Helikopterimiz inişe geçti. Nasıldı ama? Çok güzeldi. Ay, çok eğlenceliydi. Bizi her zaman helikopterine bindirir misin lütfen? Olur tabii ki. Ara ara gelip sizi bindiririm. Ay, teşekkür ederiz. Arkadaşım arkadaşım çok güzeldi. Sen gelmiyor musun Barbie? Gel azıcık bir soluklan, sana çay kahve bir şeyler ısmarlayalım. O kadar bizi uçurdun. Benim uçuşlarım vardı ama neyse. Biraz geleyim bari o zaman, soluklanayım azıcık. Ne ısmarlayacaksınız bana? Ne istersen. O zaman ben bir çayınızı alırım. Tamam. Aa Barbie, bana meyve suyu getirir misin? Tamam, olur. Bugün benim için çok güzel bir anı olarak kalacak. İlk defa uçtum ben çünkü. Çok teşekkür ederim bugünü bana yaşattığın için. Rica ederim, ne demek, mutlu olmana ben de sevindim. Al bakalım Barbie, bu senin ananaslı suyun, sen seversin. Ha, teşekkür ederim. Hmm, harika. Bu da senin çayın canım. Ay, teşekkür ederim.
Ben de kendime su aldım kızlar. Çok susadım. Şuraya oturup suyumu içeyim. Aa kızlar bakın ne diyeceğim. İçeceklerimizi içtikten sonra hatıra olarak helikopterin önünde resim çekilelim, ne dersiniz? Aa evet evet çok güzel olur. Evet, iyi geldi aklına valla. Çok güzel olur bence de. Tamam o zaman. Kızlar ne yapıyorsunuz? Bir şeyler içiyoruz. Sen de ister misin Peri? Yok yok ben içmeyeceğim, teşekkürler. Memnun kaldın mı küçük olmaktan? Ay evet çok teşekkür ederim. Senin sayende uçabildim valla. Tekrar büyümek ister misin? Bu halde mi kalacaksın? Şimdilik büyümek istemiyorum valla. Zaten şimdi bunları içtikten sonra resim çekileceğiz. Arkadaşlarımla bir boyda olmak istiyorum. Ama daha sonra büyütebilirsin beni. Tamam peki o zaman. O zaman hatıranıza ben de katılayım. Fotoğrafta ben de yer almak isterim. Ne dersiniz? Olur tabii ki. Çok güzel olur. Hadi o zaman çekilelim. İçecekleriniz bittiyse. Bitti bitti. Hadi kızlar. Arkadaşlar önce bir hoşça kalımızı yapalım. Ondan sonra resim çekiliriz. Arkadaşlara bir hoşça kalın diyelim. Tamam. Olur. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın. İzlemeye devam edin. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Çocuklar sizi çok seviyoruz. Hepiniz hoşça kalın.